Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sana dediğim gibi, hatta herkese dediğim gibi Osmanlı Craft belki iptaldir. Ama bilemeyiz yani. O e, neyse ben onu size açıklarım. Bu soru oyunun Allah belasını versin. Neyse onlara girmeyeceğim. Şimdi her kanal yapıyorsa biz de yaparız abi. Tamam mı ya? Kolayı var arkadaşlar. Şimdi tabii ki de abonem artması ve like'lar. Yani bir tane videoma otuz iki dislike gelmesi benim devam etmeyeceğim anlamına gelmiyor. Umurumda da değil yani. Ben onları like olarak görüyorum. Kurduğum serverda şu olay var abi. Biriniz buraya geçiyorsunuz. Tamam mı? Dur hatta göstermek için şunu yapmam lazım. Şunu koyan anladı kendi kendine. Tövbe. Aha. Bak bak. Ben de onu banlayacağım şimdi yoksa. Mesela atıyorum. Bak küfür edeceğim he. Neyse. Atıyorum arkadaşınızla kapışıyorsunuz ya da benle işte herhangi biriyle. Onun bir canı var yani. Siz buraya geçtiniz ve onu bekliyor. Beklemenize gerek yok arkadaşlar. Direkt şuraya birazcık yaklaşarak. Allah Allah, niye olmuyor? Biraz kaldırmak lazım. Bunu atarak şöyle lan lan Allah bak heh, şunu şuradan bir sokabilsem. Ya işte kısacası şuradan şöylecene şunun içinden geçiriyorsunuz, tamam mı? Bak kapıyı da sildik. Bitirdik yani, ne yapalım. İşte şöyle bir map, bana yardımcı olabilirsiniz yapımında tabi istiyorsanız. Böyle topluyorsunuz okları ondan sonra. Oba win. Win. Ondan sonra şurada başka bir map'imiz daha olacak. Özür dilerim. Bu arada facecam olmayabilir çünkü e, okulda kötü bir olay yaşadım. E, dişim patladı, dişim kırıldı ve yarısı yok. O yüzden pazar gününe kadar facecam olmayabilir, dolgu yaptıracağım. Hunger Games çekeceğim bundan sonra, çok eğlenceli oluyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Neyse. İşte dediğim gibi işte arkadaşınız oradaysa şöyle atarak şöyle hop. I P'yi de altta vermeyi düşünüyorum tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Bir videom yüz yedi değil mi elimde? Bin görüntülenmeye ulaştığında ki o da kaçıncı videomdu bilmiyorum. Gangstar Vegas gelecek, bunu düzelttim diye olan videomda o bin görüntülenmeye ulaştığında I P sizinle Skype, Instagram olarak vereceğim. Ne oluyor buna ya? Bakın bakın bakın. Çok güzel bir şey buldum ben. Neyse bitirelim. İyi günler diyorum. Videoya like atarsanız daha hızlı ve I P gelir. O yüzden abone olun, like atın. İyi günler dilerim. Bundan sonra Hunger Games videolarımız daha hızlı gelecektir. İyi günler.